Evet, L parka yaklaşırken ne yapıyorduk? Şeridimizin sağına doğru yaklaşıyoruz. Park yapacağımız alanı geçip duruyoruz. Yine sağ sinyalimiz açık. Geri vitesi aldık. Düz bir şekilde geri geliyoruz. İki tane çarpılı dubayı şu camda üst üste görüp duruyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu sonuna kadar sağa çeviriyoruz ve geri gelmeye devam ediyoruz. Dubamızla aynamız yan yana geldiğinde durup 1,5 tur düzeltiyoruz direksiyonumuzu ve bir sonraki dubaya kadar geri geri geliyoruz. Bu dubada da durup parkımızı sonlandırıyoruz. Çıkış yaparken sağ sinyalimizi verdik, vitesimizi 1'e aldık. Sileceğini kapat. Yine ilk dubaya kadar düz bir şekilde çıkıyoruz. Direksiyonu çevirmeden. Evet, dubayla aynamız yan yana geldi. Şu şekilde gördük. Tam sağ yapıyoruz. Sonuna kadar sağa çevirip çıkışımızı yapıyoruz. Aracımızı düzeltip şeridimize oturup durduruyoruz ve parkımız bitiyor. Ardından sol sinyalimizi verip tekrardan yola çıkabiliriz. Videoların devamı için beni takip etmeyi unutma.